Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Bugün sizlere İslam'ın sadakat ve iman kahramanlarından biri olan Hazreti Ebu Huzeyfe bin Utbe'nin hayatını anlatacağız. Onun hikayesi, ailesine ve geçmişine rağmen hakikati bulma mücadelesini ve İslam'a adanmışlığını gözler önüne seriyor. Hazırsanız Hazreti Ebu Huzeyfe'nin iman dolu yolculuğuna birlikte çıkalım. Hazreti Ebu Huzeyfe bin Utbe, Mekke'nin asil ailelerinden birine mensuptu. Babası Utbe bin Rabia, Kureyş'in önde gelen liderlerinden biriydi. Ancak bu asalet Ebu Huzeyfe'nin İslam yolundaki mücadelesini daha da zorlaştıracaktı. İmanla tanışma. İslam'ın ilk yıllarında Peygamber Efendimizin tebliği hızla yayılmaya başladığında Ebu Huzeyfe genç ve zeki bir delikanlıydı. Onun aklı putlara tapmanın anlamsızlığını sorguluyordu. Hakikati arama. Bir gün Peygamberimizin evinde toplanan Müslümanların Kur'an okuduğunu duydu. Kalbi bu ilahi kelamdan o kadar etkilendi ki İslam'ı kabul etmeye karar verdi. Babası Utbe ise onun bu kararına şiddetle karşı çıktı. Babası Utbe bin Rabia, oğlunun İslam'ı kabul ettiğini öğrendiğinde büyük bir öfkeyle üzerine yürüdü. "Sen atalarının dinini terk mi ediyorsun?" diye haykırdı. Ebu Huzeyfe'nin cevabı ise netti. Allah ve Resulüne iman ettim. Bu hakikatten asla geri dönmeyeceğim. Bedir Savaşı ve aile draması. Bedir Savaşı'nda Ebu Huzeyfe, babası Utbe ve kardeşi Velid'in müşrik saflarında olduğunu gördü. Savaş meydanında hem düşman hem de aile olmak Ebu Huzeyfe için büyük bir imtihandı. Utbe bin Rabia ve Velid bin Utbe, Hazreti Hamza tarafından öldürüldüğünde Ebu Huzeyfe gözyaşlarına boğuldu. Ancak imanından asla taviz vermedi. Peygamberimiz onun bu hüzünlü halini görünce "Kalbin mi sızladı ya Huzeyfe?" diye sordu. Ebu Huzeyfe'nin cevabı iç burkucuydu. "Ya Resulallah, ailemden vazgeçtim ama onların cehenneme gitmesi beni üzüyor." Hazreti Ebu Huzeyfe Medine'ye hicret ettikten sonra Hazreti Peygamber'in yanından hiç ayrılmadı. Bilhassa Uhud Savaşı'nda gösterdiği cesaret onun İslam'a olan bağlılığını kanıtladı. İman kardeşliği. Peygamberimiz Ebu Huzeyfe'yi eski kölesi olan ve azatlısı olarak bilinen Salim ile kardeş yaptı. İkisi de İslam uğruna mücadele eden iki yiğit olarak tarihe geçti. Yemame Savaşı'nda yalancı peygamber Müseyleme'ye karşı savaşırken Ebu Huzeyfe ön saflarda yer aldı. Arkadaşları bir bir şehit düşerken o dimdik ayakta durdu ve İslam'ın sancaktarlığını yaptı. Sonunda o da şehit düştü. Onun şehadeti Müslümanların yüreğinde büyük bir boşluk bıraktı. Peygamber Efendimiz bu acı haberi aldığında Ebu Huzeyfe sadakatin en güzel örneğiydi diyerek onun kıymetini vurguladı. Onun ardından Hazreti Ebu Huzeyfe'nin hayatı sadakatin, imanın ve aile bağlarına rağmen Allah'a teslimiyetin bir örneği olarak tarihe geçti. O, ailesine rağmen hakikati bulmuş ve İslam uğruna canını vermişti.
Eğer bu hikaye kalbinize dokunduysa videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni sahabe hikayelerinde görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.